Merhaba, bugün A M C Power B T üç bin sekiz yüzün tanıtımını yapacağız. Jeneratörümüzün avantajları e, tekerlekli olması, çünkü e, bayağı bir ağır bir jeneratör e, ve e, ipli, iple çalıştırılacak. Jeneratörü çalıştırmadan önce e, yağını ve benzinini koyacağız. Ardından da denemesini yapacağız.
Başla.
Öncelikle jeneratörün yağını koyacağız. Yağ haznesi burada. Yaklaşık bir litre yağ alıyor. Yağını koyduk.
Başla.
Jeneratörün yağını koyduk. Şimdi de benzinini koyacağız. on beş litre benzin alıyor.
Başla.
Benzin şeyinin içerisinde böyle bir filtresi var. Bunu çıkarmadan kullanmakta fayda var. Benzin içerisinde herhangi bir pislik vesaire olursa içerisine karışmasın diye.
Dur kızım. Başla.
Burada benzin göstergesi var. Benzin seviyesini buradan takip edebiliriz. Jeneratörün yağını ve benzinini koyduktan sonra burada bulunan yakıt vanasını açıyoruz. Jikle kolu açık ve şalterini açıyoruz. On konumuna getiriyoruz ve ipini çekiyoruz. Çalışmaya başladıktan sonra jikle kolunu çektikten sonra jeneratörümüz çalışıyor. Oldukça sessiz çalışıyor. Şu anda enerji üretmeye başladı.
Daire testere bin iki yüz watt. Şu anda sorunsuz çalıştırıyor. Aynı zamanda matkap beş yüz watt. Onu da ikisini aynı anda çalıştırabiliyor.